Yine doğadayız Güngör.
Ben de kurtlar.
<laughs> O çubuğu nereden buldun lan? Getir ucuna bakayım onun bir.
Kurt. Kurt kardeşim.
Oo, ben de diyorum.
Gündüz akşam 10 yani akşam namazına kadar, ezan okunana kadar balta taklidi yapıyor. Akşam yatsı namazından sonra da kurt adam oluyor.
Kurt adam.
8.45'te kurt adama dönüşüyor. Aynen. Çok değerli bir baltadır. Dehre, dehre. Dehre de derler bizde.
Şimdi bir ortaokul anısı vardı senin.
Ha, şu ortaokuldan sürüldüğüm mevzu.
Var mı? Aynen seni <laughs> sürmüşlerdi.
Sürgün. Ekin İlköğretim'den çocuk sevenlere sürülmüştüm.
Dur.
O zaman. Şimdi
Şey mi anlatıyor şu Hakan'la yuvarlandım.
Hakan'la yuvarlandınız.
Bizim sınıfa girdiler.
Aynen. Şimdi
Yani.
ortaokul dönemim. Babama herkes geliyor diyor ki hani nedir adı? Bu çocuğu tiyatroya yazdır. Bu çocuğu tiyatroya gönder. İşte şey kabiliyeti yüksek. Öğretmenler toplantısında falan da birkaç sefer söylediler. O anda <coughs> öğretmenlerin söylediği her şeyi dikkate alarak beni sitelere çalışmaya gönderdi. <laughs> Yaz tatillerinde sitelere çalışmaya gidiyordum. Tiyatroda ne yapacaksın dedi. Çalış da sigortan olsun dedi. Meslek edin dedi. Şimdi bir gün bizim bir Türkçe öğretmenimiz vardı. Yusuf Ziya Ünal. Yusuf Hoca yaşıyorsa Allah selamet versin. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. İyi adamdı, o da iyi adamdı. <laughs> Kalender bir adamdı ama adamın mimikleri, hareketleri falan biraz değişikti. Bir gün böyle dersteyiz. Okulun da artık böyle şeyleri yani artık karne. İkinci karneye yaklaştı, böyle boşlamalar var. Dedi ki sesi güzel olan biri varsa dedi hani bir şarkı söylesin dedi. Beni çıkardı tahtaya. Dediler işte hocam Güngör'ün sesi güzel. Neyse bir iki şarkı söyledim falan filan. Özgür Yamuk var ya bizim.
Özgür.
Özgür bu flüt olayından dolayı bana bir içten içe bir ayar var ya tabii.
Ayar.
Ayar oluyor. Özgür oradan dedi ki öğretmene hocam Güngör bak güzel de taklit yapıyor dedi. Şimdi tövbe bak Yusuf Hoca'nın dersinden önce başka bir dersteyiz.
Hı.
İşte Güngör dedi, bak dedi güzel dedi taklit yapıyor dedi. Birkaç taklit yaptım. Oradan bu Özgür Yamuk yine kalktı. Dedi ki hocam Güngör dedi edebiyat öğretmenimizin dedi taklidini dedi acayip dedi yapıyor dedi. Oğlum bir yapar mısın dedi. Olmaz hocam dedim. Yalan söylüyor dedi. Yap oğlum tamam kimseye bir şey söylemeyeceğim dedi. Dedim Yusuf Hoca kızar dedim. Kızmaz oğlum kızmaz dedi. Sen yap dedi. Ben vallahi söylemeyeceğim dedi. Tamam hocam dedim. Hocaya güvendik kardeşim.
Adam taklidini yaptım. Gitmiş söylemiş. Ama çok güldü kadın. Yaptım taklite. Şimdi çok güldü gitmiş demiş. Ya demiş. 6 A'da demiş. Bizim 6A mıydı? 6B miydi? 6A'da demiş bir öğrenci var demiş. Güngör Cebeci. Biliyorum o muzuru demiş. <laughs> Yusuf Hoca da. Ya hocam demiş inanılmaz sizin taklidinizi yapıyor. Gülmekten öldüm demiş. Yusuf Hoca'nın derse geldi Yusuf Hoca. Kalktık oturduk kalktık işte saygılar hocam. Günaydın tünaydın hesabı. Dedi ki sınıfta dedi benim dedi taklidimi yapan bir öğrenci varmış dedi. Hanginiz o dedi. Kimseden ses yok. Özgür Yamuk böyle yaptı. Hocam Güngör pek güzel yapıyor dedi. <laughs> Özgür'ü dürtüyorum. İlk oğlum dedim lan. <laughs> Dedi ki ben zaten biliyorum bana söylediler kimin olduğunu da dedi. Güngör'ün bir gel yap dedi. Olmaz hocam dedim. Gel yap dedi. Gerçekten bir şey yapmayacağım dedi. Ciddiden bir şey yapmayacağım dedim. İşte tamam hocam dedim. Çıktım. Şimdi bu anlatırken mikrofonu asayım. Bu şimdi anlatırken şimdi bir konu anlatıyor ya şimdi böyle yapıyordu. Çocuklar böyle hareketleri vardı tamam mı işte Türk dili ve edebiyatında yaşıyordu adam, olayı yaşıyordu abi. Mimiklerinin ilk part 1 geçti, 2 parta geldik çat çat abi. 2 tane asıldı bana. Hocam özür dilerim hocam. İsterseniz beğenmediyseniz şarkı söyleyeyim dedim. <laughs> Neyse bizim şey geldi abi, karneler geldi. Herkes karnesini aldı. Yani çok üzülmüştüm ama o zaman. Herkese karne verdiler. Bana ne dediler biliyor musun? Senin velin gelip alacak karneni. Eve gittim babam karne soruyor. Babama diyorum ki 3 gün sonra verecek demiş karneyi. Oğlum herkes almış karneyi diyor. Sana ne 3 gün sonra? Vallahi bilmiyorum baba, dediler ki sonra alacağım falan. Bizim amcaoğlu Harun yok mu? Necat amcamla bize geldiler. Orada söyledi. Dedi ki Güngör'e dedi şeye dedi velisine vereceklermiş karneyi dedi. Babam okula gitti. Karneyi aldı geldi. Adama demişler ki çok güzel, çok yetenekli bir çocuk. Lakin bazen ukalalık sınırlarını aşıyor. Öğretmenlerin taklidini yapıyor. <laughs> Geldi bana dedi ki artist mi olacaksın lan dürzü dedi. <laughs> 2 sene asıldı abi beni o yıl beni sürdüler okuldan. Demişler ki babama bu çocuğu bu okuldan al.
Sıkıntı.
Hani başka bir okula. Nereye gönderelim? Çocuk sevenler ilköğretimi. Oraya da geçtim işte.
Hı.
O zaman siz bizden 2 sınıf atlaydınız herhalde.
Aynen. Bir miydi ki?
Oraya da gittik o okula. Şimdi yeni sınıf ya. İlk sene başladı.
Hı.
Kimseyi tanımıyorum. Öbürlerin hepsi bir sene önce falan hep beraber okumuşlar ya. Çoğu birbirine tanıdık. Lan gittim kardeş şimdi o geliyor çatıyor. Öbürü geliyor çatıyor. La havle la havle. Abi yok. Şimdi birini ezeceğim de.
Kimi denk getirir?
Lan denk getirme değil şimdi. Tekrar bir daha ban yiyeceğiz. O zaman ban yok tabii. İkaz var. <laughs> Disiplin var. Lan ne yapayım ne edeyim? Nusret var. Mehmet Halan'ın yeğeni. Nusret dedi ki ya dedi sen dedi bu niye dedi bunlara bir şey demiyorsun dedi. Tatar Ramazan gibi dedim ki yine rahat durmadı derler oğlum dedim. <laughs> Derken ondan sonra alıştık işte bir gün ilk kavgam şöyle olduydu. Ay Ümit'te olduydu. Okulun koridorunda. Tam ders arasında sınıf içinde birbirimize girdik. İş koridora taştı. Koridordan oradan da Emingil'in, Emine çevir. Emingil'in sınıfa girdim.
Bizde sınıfta din kültürü dersi var. Din kültürü dersi işliyoruz. Kapı bir çarptı, çok etti. Kapı açıldı. İki kişi yuvarlana yuvarlana girdi öğretmenin masasına doğru. Herkes kalktı ayağa. Lan ne oluyor dedik. Öğretmen de bakıyor. Öğretmen ayağının dibinde boğuşuyorlar. Bir baktım bizim Güngör. <laughs> Biri onu duvara vuruyor, o onu yere vuruyor falan. Gene böyle yuvarlana yuvarlana çıktılar. <laughs> Öğretmen çıktı. Sınıf da çıktı peşine. Koridorda bunları izliyoruz. Baktım ben başta Güngör tanıyanlar Güngör Güngör diye bağırıyor. Ümit'i tanıyanlar Ümit Ümit diye bağırıyor. Sınıf mınıf bitti dersimiz. <laughs>
Bütün hocalar bizi izliyor. Öğrenciler bizi izliyor. Bahis bastılar üstümüze kim gelecek diye. <laughs> En son anlayacaksın.
Ama Güngör şöyle de bir şey var. Şimdi biz ortaokulda da Güngör böyleydi yani. <laughs> Ortaokulda sonra boy atmadı. Ümit de zaten ayı Ümit yani. Lakabı öğretmenden falan uzun. Öyle bir dövüşüyorlar ki. <laughs> Bunlar kim? <laughs> Başka bir ırkmış gibi.
Tür olarak farklıydık. Hakan, ben, Ay Ümit. Yine bir adaşım vardı. Hepsinin yeni yeni sakal bıyık terlemişti işte. Orta 2, orta 3'e gidiyoruz.
Aynen.
Sakalımız bıyığımız vardı yani. Oradan da yine ban yedik. Allah razı olsun Muhlis Hoca. Muhlis Hoca o zamanlar işte Muhlis Karakaya bizi kurtardı.
Molise Karakaya.
Son bir ikaz aldık. Dediler son bir şansın kaldı. Bir gün de derste oturuyoruz. Tarlaya bir tane kuş düştü. Top sahasına. Matematik dersindeyiz. Reha Muhtar vardı ya.
He.
Reha Muhtar'ın dersi. Bir baktım şöyle Hakan dürttüm. Beyaz düştü dedim tarlaya. <laughs> Sınıftan bir koptuk abi öğretmen nereye gidiyorsunuz geri zekalar falan gittik. Kuşu yakaladık geldik. En son ikaz doldu aldık. Öğretmen yine merhamet etti dedi ki senin diplomanı vereceğiz oğlum. Sen kendine başka bir meslek seç. <laughs>
Sen okumayacaksın.
Okul hayatım da öyle bitti. Liseye gönderdi babam da. Orada da yine lisede de Aktaş'ta okudum. Aktaş'ta da işte 17 gün okula gitmişim. 23 gün devamsızlıkla beni okuldan attılar. Okul açılalı da 15 gün olmuş. Fazla yazdılar işte orada. Fazla yazdılar. Bunu erkenden göndererek diye. Erkenden gönderdiler beni. Okul hayatım öyle bitti. Keşke okusaydım.
Değil mi?
Ama genç arkadaşlar siz okuyun. Okumak güzel. Biz